Murat Açıl'la ilgili faaliyetlerde her zaman elinizden geldiği kadar bulundunuz ve bulunuyorsunuz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, Murat Açıl başkanımızın kıymetli abimiz diyeceğim. Ee, çok sevdiğim bir dostum diyeceğim. Kendisini e, tanımaktan büyük e, mutluluk duymuştum. E, tabii ömür ne zaman biteceği belli olmaz. E, insan hayatı maalesef çok kısa ve e, işte ne zaman o ölümle buluşacağınız mümkün değil. Ölüm size geliyor. Dolayısıyla çok genç yaşında e, hayatının belki de baharında aramızdan ayrıldı. Ailesini tabii çok derin bir kedere sürükledi. Az önce evladı, oğlu işte lokmasını verirken iki kelam etti. Ya benim için hep şimdi dedi, babamı kaybettim şimdi, şimdi. Yani o acı e, o ailenin yüreğinde yanacak. E, Allah sabır versin diliyorum. Yani bir yıl geçmesine rağmen tabii e, Murat Açıl e, çok sevgi dolu bir insandı. Sevgi dolu bir belediye başkanımızdı. Ve Beylikdüzü ile çok özel bir ilişkisi vardı. E, her ortamda e, kendisini aslında Beylikdüzü e, ne ait hissettiğini ifade ederdi. Çoğu toplantılarımızda ki ben en son bir toplantıyı hatırlıyorum. Sivas'tan gelen belediye başkanları, işte kaymakamların olduğu bir toplantıydı. İşte herkes kendini tanıtırken Murat Bey, Murat Başkanımız çıktı, hani Beylikdüzü'nü anlatmaya başladı. Beylikdüzü'nün yaptıklarını, Yaşam Vadisi'nden bahsetti. Ben de İmranlı'da bir e, Yaşam Vadisi ile ilgili bir proje hazırlıyorum dedi. Çok hayalleri vardı. E, umarım evlatları, umarım ailesi o hayallerine kavuşur. E, evlatları umarım güzel bir hayat yaşarlar. E, gelecekleri umarım aydınlık olur. E, çünkü babaları çok e, böyle yaşama sevinciyle e, ben kendisini tanıdım. Her daim de öyle görüyorum Murat Bey'i. E, Allah gani gani rahmet eylesin. Çok e, genç yaşta aramızdan ayrıldı. Yapacak e, çok işi vardı aslında. Öyle hedefleri vardı. Ama hayat bazen insana e, her şeyi unutturabiliyor. Dolayısıyla bizim hayatımızda veya bizim inancımızda yok olmak diye bir şey yok. Mutlaka E, Murat Açıl bugün burada kendisi için toplanan bu güzel hazirunun e, duygusunu hissediyordur. Mutlaka hissetmiştir. E, gittiği yerden mutlaka e, bizi, bizim ona karşı beslediğimiz sevgiyi ve duyguyu hissediyordur. O enerjiyi alıyordur. E, en son e, herkesin gideceği istirahatgahta. Umarım e, gittiği yerde rahat etmiştir. Umarım e, güzel bir e, sonsuzluğa dair bir ömür nihayetinde ölüm sonrası. Umarım e, mekanı cennet olur. E, burada da onun e, idealleriyle bu memleket için çalışan bir sürü dostu var. Biz o idealleri gerçekleştirdiğimizde onun da ruhu şad olacak. Biz de asla vazgeçmeyeceğiz ideallerimizden. Çünkü ortak bir idealimiz vardı. Bu memleketi daha güzel yarınlara hazırlamak gibi bir idealimiz vardı. Ee, biz şimdi o idealin peşinden koşacağız. Ee, onun e, zaman zaman duygu dünyamızda hatırladığımızda o bize güç verecek. Ee, onun enerjisinden mutlaka istifade edeceğiz. Ee, umarım, umarım e, ailesine sabırlar diliyorum. Çünkü acı bir durum. Ee, ölüm tabii bu dünyadaki olan bütün her şeyi bırakıp öbür tarafa gitmek demek. Ee, yapacaklarım var. Ee, belki ailesinin ondan beklentileri vardı. Hepsini bırakıp gitti. Ee, umarım ailesi de huzur bulur burada. Ee, umarım acıları hafifler. Ee, bugün işte birinci yıl dönümüydü. Ee, burada Fatma Ana Cemevi'nde lokması vardı. Biz de katıldık. Kıymetli bir dostumuzdu. Tekrar gani gani rahmet diliyorum kendisine.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
Rica ederim. Size de teşekkür ediyoruz. Her hassasiyette Lonca Medya olarak bulunuyorsunuz. E, kıymetli, yaptığınız iş gerçekten çok kıymetli. Aslında tarihe not düşüyorsunuz bu yaptıklarınızla. Biz de sizin vasıtanızla Murat Açıl adına tarihe böyle kısa bir not düşmüş olduk. Gani gani rahmet eylesin Allah.
Amin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.